Hepinize merhaba sevgili Dedektör Store kanalı takipçilerimize, değerli müşterilerimiz. Bugün sizlerle beraber yeniden bir cihaz incelemesiyle beraberiz. Bugün inceleyeceğimiz cihaz Conrad firmasının yeni üretmiş olduğu G R üç modeli. G R üç modelinin iki ayrı versiyonu bulunuyor. Birisi Plus modeli, bir de bunun G R üçü var. Plus modeli ile G R üç arasındaki fark ise sensör farkları. G R üç Plus modelimizde C N D sensör bulunuyor. Yani bu sayede daha derine nüfuz edebilip ve görüntüyü bize daha net verebiliyor. G R üç modelinde ise tek sensör bulunuyor. Bu sayede de yine güzel sonuçlar elde edebiliyoruz. Bugün inceleyeceğimiz cihaz dediğim gibi G R üç Plus modeli. Öncelikle kutusu üzerinde size gösterelim. Şimdi bu cihaz bize ne iş yapıyor? Bu cihaz zemin etüt cihazıdır. Yani zemindeki anominal farklılıkları bize üç boyutlu olarak gösterebilen bir sistem, bir teknolojidir. Yani boşlukları, tünelleri, odaları çok rahatlıkla tespit edebileceğiniz gibi. Onun dışında toprak altında kayb-, saklanmış, toprak altında konmuş metalleri de bunlarla çok rahatlıkla bulabilirsiniz. Hemen geri Conrad şuraya bunu yazmış. Kolay, hızlı ve etkili. Gerçekten cihazı kullanmak çok kolay. Yani bu işe yeni başlayacak olan birisinin bile bu cihazı kullanması oldukça kolay. Tepki olarak uygulama hızı, cihazın hızı oldukça iyi. O anlamda da gerçekten çok güzel ve etkili. Gerçekten çok sonuca odaklı bir cihaz üretmişler. Cihazımızı, bunun daha önce G R iki modeli vardı. Onu eğer bilen müşterilerimiz biliyordur. Sadece Google Play üzerinden kullanılabiliyordu. Şimdi App Store'da da yine bunun uygulamasını ücretsiz olarak indirebiliyorsunuz. Herhangi bir lisansa ihtiyacınız yok. Yani cihazın seri numarası, ad soyad ve mail adresinizi indirdiğiniz programa girerek cihazınızı direkt kullanmaya başlayabiliyorsunuz. Bu anlamda da oldukça iyi. Dediğim gibi cihazın avantajları bunlar. Şimdi paket içeriğine de geçmek istiyorum. İzin verirseniz. Kutusu oldukça iyi. Hatta kutusunun arkasını da şöyle göstereyim sizlere. Şöyle. Oldukça modern bir görünüme sahip. Detaylı şekilde bize üç boyutlu görüntüler verebiliyor. Anlık olarak takip edebileceğiniz bir ekranına sahipsiniz. Pinpointer modu var cihazda, canlı tarama modu var ve dediğim gibi lisanslı bir yazılıma sahip. Bu şekilde oldukça güzel kullanımlı bir cihazımız. Paketini açalım, devam edelim bu şekilde.
Paketi açtığımız zaman şöyle kameraya gösterelim. G R üçümüz şurada duruyor. İki tane de çok şık şekilde kutuya ile aksesuarlarımız gizlenmiş. G R üçümüzü alalım. İlk başta onu anlatalım sizlere. G R üçümüz şöyle parmakla göstereyim. Oldukça hafif. Yani bu altı yüz gramlık bir ürün. Ortalama boyutu da seksen santim civarında bir boyutumuz var. Şu şekilde üst tarafta açma kapatma tuşlarımız, şarj girişimiz ve Bluetooth'un aktif olduğunu ve, e, kap-, cihazın açık olduğunu gösteren iki tane ışığımız var. Şu kısımda ise tetiğimiz var. Yani her vuruşu yapabileceğimiz, elimize çok kolay şekilde ulaşabilen bir tetik yeri var. Bununla parmağınızı her otuz santim bir çekim yaparak görüntüyü alabiliyorsunuz. Şurada alt tarafta seri numaralarımız var. Hem burada hem kutusunun üstünde seri numaraları var. Bunlarla da uygulamada giriş yapabiliyorsunuz. Hemen G R üçümüzü şöyle kaldıralım. Conrad şöyle çok şık bir kutu yapmış. Bunun içerisinde aksesuarları var. Burada şarj kablolarımız var. Şarj adaptörümüz, kablolarımız, veri aktarım kablosu için ve şarj için yine U S B kablolarımız. Bu cihazın üç nokta yedi voltluk bir Lion pile sahip. Bununla da sekiz saat kadar cihazı kullanabiliyorsunuz. Onu da hemen hazır gelmişken lafı açalım, söyleyelim. Kutunun içerisinde garanti belgesi ve kullanım kitapçığı var. Kullanım kılavuzu oldukça basit. Biraz önce de söylediğim gibi yani bu işi daha önce hiç yapmamış, bu cihazı hiç kullanmamış birisi bunu bir kere okuyarak çok rahatlıkla verilerin tespitini yapabilir. Anlatım oldukça şeffaf ve kolay şekilde anlatılmış. Bu şekilde bunu mutlaka zaten cihazı aldığınız zaman incelemenizi tavsiye ediyoruz. Bunu bildikten sonra cihazı çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. Şimdi daha önce G R iki modelinde olmayan ve benim aslında çok istediğim bir parçayı aksesuarda yine koymuşlar. Taşıma kılıfımız var. Diğer kutumuzun içerisinde çıkan. Şöyle bir taşıma kılıfıyla G R üçünüzü istediğiniz yere rahatlıkla götürebilirsiniz. Bu anlamda da bu ürünü açıkçası sevdim. Çünkü bunu bir yerden bir yere taşımak biraz zor olabilirdi bu şekilde. Bu cihazın en büyük avantajı zaten dikkat çekmeyen, kolay kullanımlı bir cihaz olması. Rahatlıkla baston gibi istediğiniz yere götürebilirsiniz bu ürünü. Önemli olan bunda dediğim gibi bizim aslında bir uygulamamız var. Şimdi ben size uygulamanın nasıl kullanıldığını, nereden indirmeniz gerektiğini anlatan kısma geçmek istiyorum. Ondan sonrasında yine onun üzerinde de konuşmaya sizlerle devam edeceğiz. Bu ürün kesinlikle bir fiyat performans ürünü. Yani istenilen rakamlara göre açıkçası bu ürünün vermiş olduğu özellik çok çok üstte. Ben Dedektör Store yetkilisi olarak bu ürünü oldukça beğendiğimi söylemek isterim. Ee, umarım sizler de beğenirsiniz. Umarım bu ürün sizlerin işine yarar. Bu videoda Alacak olan veya bu cihazı düşünecek olan müşterilerimizin ihtiyacını karşılar. Sormak istediğiniz bir şey olursa tabii ki mutlaka açıklamalar kısmının altında yorumlara bana bunu yazabilirsiniz. Elimizden geldiğince cevap vermeye çalışacağız. Şimdi müsaadenizle uygulama kısmına geçmek istiyorum. Uygulama kısmında nasıl kullanıldığını hep beraber bakalım. Google Play üzerinden Conrad G R üç yazarak uygulamamızı telefonumuza veya akıllı cihazlarımıza indirebiliyoruz. Daha sonrasında burada aç diyerek cihazımızı, uygulamasını aktif hale getiriyoruz. Karşımıza Conrad'ın yazısı çıktı. Çok hızlı şekilde programımız açıldı. Şu an yukarıda bağlantımızın olmadığını kırmızıyla gö- gösteriyor. Koyu modda olduğumuzu gösteriyor. Şu an cihazımız bağlı değil. Bağlantı kısmına bir kere basıyorum. Biz cihazı daha önce bağladığımız için şu an hemen hiçbir işlem yapmadan bağlandı. İlk başta bunu yapacak olan müşterilerimiz ayarlar kısmına bir kere basarak burada ikinci kısımdaki izinler kısmındaki izinleri kabul etmeleri gerekiyor. Daha sonrasında bağlantı kısmına gelerek cihazları tara diyoruz. Cihazları tara dedikten sonra Conrad G R üç Plus veya Conrad G R üç çıkıyor. Bağlan diyorsunuz ve bağlantınız olmuş oluyor. Bunu ilk seferde yapıyorsunuz. Bir dahakinde de bizim gibi hiçbir şey yapmanıza gerek kalmadan bir kere, bir kere bağlantıya basarak bağlantınızı sağlayabiliyorsunuz. Hemen yanında pil durumundan bahsediyor. Şu an yüzde yüz pilimiz var. Koyu modda açabiliyoruz. İstersek bu şekilde de gösterebiliyoruz. İstersek yine açık modda da kullanabiliyoruz. Alt tarafta üç boyutlu tarama, canlı tarama, dosyalar ve ayarlar var. üç boyutlu tarama kısmımız bildiğiniz gibi zemin anomalil dengesini bize gösteren çekim yaptığımız yerler. Ona bastığımız zaman ilk başta karşımıza manuel mi, otomatik mi arama yapmak istiyoruz. İstersek otomatik, istersek manuel yapabiliyoruz. Başlangıç noktasını sol baştan mı başlayacağız yoksa sağ baştan mı başlayacağız? Bunları buradan yine seçebiliyorsunuz. Tarama şeklini zikzak ve paralel olarak yine buradan seçebiliyorsunuz. En ve boy kısımlarını yine bu şekilde yükseltebiliyorsunuz. Bunlar adım sayılarıdır. Hangi kaç adım vuruş yapacağınızı buradan seçmeniz gerekiyor. Firma verisi en az on vuruş yapmamız gerektiğini söylüyor. otuz santimden üç metrekare, yandan da üç metrekare dediğimizde ortalama dokuz on metrekare gibi bir alanın çekimini bu halde alabiliriz. Bunu yükselterek de çekeceğimiz yeri daha geniş çekmenize olanak sağlayabilirsiniz. Daha sonrasında taramaya başlat diyoruz. Taramaya başlat dedikten sonra karşımıza tarama ekranımız çıkıyor. Yukarıdaki skalada yeşil boşluk, mavi, e, yeşil toprak, mavi boşluk, kırmızı ise iletken metal toprakların olduğunu bize söyler. İstersek sağ alt taraftaki veri tuşuna basarak çekimleri tek tek alabiliyoruz. Şöyle göstermek istiyorum. Şu an veri tuşuna basıyorum. İstersek de G R üçün üzerinde bulunan tetik tuşuna basıyorum. Yine aynı şekilde verileri alabiliyoruz. Burada dikkat etmeniz gereken şey aslında şu. E, ne kadar hızlı bir şekilde tepki aldığı. Yani tuşlara hızlı bile bassak görüntüyü çok iyi şekilde hemen bize anlık olarak verebiliyor.
Kırmızı dediğim gibi bunda metal grubuna yakın olan grup, mavi boşluk, yeşile de toprak yapısı olduğunu buradan söyleyebiliriz. Şimdi çekimi istersek sonuna kadar devam edebiliriz. İstersek de bir yerden sonra dur deyip kaydedebiliriz. Kaydet dediğimiz zaman istersek dosyanın adını değiştirip istersek de bugünün tarihi ve saatini bize göstererek kayıt yapmamıza olanak sağlıyor. Daha sonrasında dosyalar içerisinden bunu görebiliyoruz. Dosyalarımızı açtık. Şu an görüntüyü bize karşıdan veriyor. Parmağımızla yukarı doğru oynattığımız zaman burada üç boyutlu olarak bize hedefi gösterdiğini görebiliyoruz. Sol üst tarafta bulunan kamera tuşuna bir kere bastığımız zaman bunu direkt bize yukarıdan olarak gösteriyor. Ee, yanındaki ise toprak yapısını seçmemiz gereken yer. Burası önemli. Toprak türünü bizim burada girmemiz gerekiyor. Biz bunu betonda mı aradık, alüvyonlu bir toprakta mı, düşük mineralli mi, yüksek mineralli mi? Buradaki bize en yakın olan toprak yapısını girmemiz gerekiyor. Biz şimdi bunu ofis ortamında deniyoruz. Beton diyelim. Tabii çekimi şu an masa üzerinde yapıyorum ben aslında. Çok doğru bir çekim değil. Yanlış bir çekim. Burada yeşil bizim için her zaman toprak, mavi boşluk, kırmızı ise iletkenlik gibi düşünülebilir. Üçüncü kısma geldiğimiz zaman yukarıdaki bir ve iki, üçüncüye geliyoruz şimdi. üçe bastığımız zaman almış olduğu etki sinyalin numarasını bize veriyor. Yeşil topraktı. yetmiş yeşile vermiş. altmış iki altmış üç e, boşluk üzerinde vermiş. Yani aslında burada bir boşluk olmuyor. Çünkü en az boşluk olabilmesi için on birimlik bir fark olması lazım. Metal içinse yetmişten doksan dörde çıktığını görüyoruz. Yani yirmi dört birimlik bir fark var. Burada bir metal verisi olduğunu söyleyebiliriz. Bu şekilde incelemesini yapabiliyoruz. Bir yana geçtiğimiz zaman toprak türünü seçtiğimiz için bize burada derinliklerden bahsediyor. İşte, e, boşluğun üç buçuk metre, kırmızı yerin on iki metre gibi derinlikleri olduğunu bize buradan söylüyor. Bir yan filtrelemeye gelirsek eğer, filtrelemede istemediğimiz renkleri buradan çıkartabiliyoruz. Mesela sarıyı görmesin veya işte yeşili görmesin diyebiliyoruz veya mavileri görmesin diyebiliyoruz. Bu şekilde filtreleme yapma şansına da sahipsiniz. Ayarlar kısmına geldiğimiz zaman ise burada üç D grafik renginden bahsediyor. Bunu kullanıcı kendi talebine göre istediği renklerde yapabilir. Genelde jet bunda en çok tercih edilen ve en çok anlaşılan renk olduğunu ben şahsi düşüncemdir. Bu şekilde görebiliriz. Ee, onun dışında tekrar sol alt taraftan ayar ana menü kısmına geliyorum. Canlı taramalardan da bahsedelim. Tekrar bu bağlantımızı yapalım. Bağlantımızı yaptıktan sonra canlı taramaya geliyoruz. Canlı taramada bu sefer numaralar değil sadece renklerin vermiş olduğu bir ekrana geleceğiz. Şimdi karşımıza yeşil ekran geldi. Bunu şu an G R üçü oynatıyorum ben yerinden.
Farklı renkleri bu şekilde algılayabiliyoruz. Bununla çekim yaptıktan sonra veya adım atmanın zor olduğu yerlerde bu şekilde görmenize olanak sağlayabilirsiniz. Tekrar geri gelelim. Canlı taramaya tekrar basalım. Pinpointer özelliğimiz var. Pinpointer'da da yine renkler var burada. Ve hedefe yakınlaştığımız zaman olan kısımlar var. Şimdi gradyometremizi yakınlaştırıyorum bir metal grubuna veya yukarı kaldırıp boşluk sağlamaya çalışıyorum. Bu şekilde pinpointer'de hedef üzerine geldiğiniz zaman sinyali almanızı sağlayan bir yer var. Burada hassasiyet seviyesini yükseltebiliyoruz veya düşürebiliyoruz. Eşik değerini de yine burada yükseltebiliyoruz. Ee, bu şekilde tekrar geri gelelim. Dosyalar kısmında çektiğimiz dosyaları yine buradan görebiliyoruz. Bunları silip adını değiştirip veya tekrar incelemek için tekrar istediğimiz zaman bakabiliyoruz. Bu şekilde daha önce çektiğimiz başka bir videoya, e, çekime bakalım. Bu şekilde yine çekimleri biz buralardan görebiliyoruz. Tekrar dosyalara gelerek de yine bunları istediğimiz gibi silebiliyoruz. Bağlantıları yine biraz önce buradan anlattık. İzinler, lisans hakkında yine her şey bunun içerisinde mevcut. Ürünün kullanımı bahsettiğim gibi oldukça kolay. Yani zemin anominal dengesini bu üründe görmeniz çok basit. Ee, ürün hakkında sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlar kısmına dediğim gibi lütfen yazarak bize sorun. Elimizden geldiğince cevap vermeye çalışacağız. Bu videomuzda da bizlerle beraber olduğunuz için hepinize çok çok teşekkür ederiz. En yakın zamanda yeni videolarda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı günler dileriz.